Ararsan koş Mevlana'ya yeni.
Aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Hür fikirler tatbik mevkiine konduğu vakit Türk milleti yükselecektir. Bundan dolayı çok memnun ve mesudum. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım bulunmaktayız. Sayın Kaymakamım, tören programını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelengin sunulması.
Bugün milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlayan Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk adımının atıldığı gün olan on dokuz Mayıs'ın yüz ikinci yıl dönümü. Milletinin vatanı ve değerleri için verdiği onurlu mücadelenin adı olan on dokuz Mayıs'ın yüz ikinci yıl dönümüne ulaşmanın mutluluk ve heyecanı içerisindeyiz. Bu bilinçle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk bağımsızlık ateşini yakan Atatürk, yapmış olduğu çalışmalar ve gerçekleştirdiği kongreler ile Kurtuluş Savaşı'nı ona inanan milletiyle birlikte sürdürmüş, kazanılan bu zaferin devam etmesi ve vatanımızın kalkınması için gençlere olan güveniniz, güveni sebebiyle de bugünü siz gençlerimize armağan etmiştir. Tüm sorunların üstesinden gelecek, birlik içinde hareket ederek geleceğin lider ülkesi Türkiye'yi daha güçlü bir hale getireceksiniz. Biliyoruz ki sizler Türk milletinin geleceği, yarınlarımızın teminatısınız.
Her yerindesin. Sesin.